Evet, sevgili takipçilerimiz, şimdi bir berberdeyiz. Bakalım berberlerin işleri nasıl? Ee, selamünaleyküm. Hocam tanıyabilir miyiz?
Ramazan Demirel.
Ramazan Demirel. Ramazan abi kaç yıldır bu işi yapıyoruz?
yirmi yıldır, yirmi iki yıldır bu işi yapıyorum.
Ramazan abi, esnafları geziyoruz. Esnaflar halinden memnun mu, şikayetçi mi, şükür ediyorlar mı, durum nedir diye soruyoruz. Siz ne diyorsunuz mevcut durum için?
Vallahi mevcut durum için başkanım, şu an kimse halinden memnun değil.
Evet.
Ekonomik kriz var, sıkıntılar var.
O kriz sizde de var mı?
Tabii zarar etmiyoruz da ama yine çok şükür ekmeğimiz çıkıyor ama eskisi gibi değil.
Eskisi gibi. Eskiden nasıldı abi?
Tabii eskiden ekmeğimiz çıkıyordu, para kazanıyorduk, kazancımız vardı.
Evet. Evet.
İhtiyaçlarımızı iyi şekilde karşılıyorduk ama şu an öyle değil.
Şu anda fiyatlar ne oldu hocam?
Fiyatlar <laughs> başkan. Herkes kafasına göre yani piyasa Allah bullak, fiyatlar yani yani fiyat bu hafta bir fiyat verirsek yirmi gün sonra bakıyoruz fiyat bir daha değişiyor.
Öyle mi? Yani burada belirli bir sabit fiyat yok mu Berberler Federasyonu? Neden abicim?
Yani neden? Ekonomik bu şartlardan dolayı, krizden dolayı, herkes pahalılıktan dolayı uymayan da var ama uymayan da mecbur kalıp fiyatları arttırmaya çalışıyor.
Yani başka berberler bu kurala uymuyor diye mi? Evet.
Ne yapsın?
Hmm, peki.
Kiradır, gelirdir, giderdir, ihtiyaçlardır.
Buranın kirası ne kadar bu arada?
bin beş yüz.
bin beş yüz. Bir, bir tıraş ne kadar hocam? Saç sakal?
Bir tıraş şu anda biz elli lira yapıyoruz.
elli T L. Yani on tıraş yaparsanız kira çıkıyor.
Kira çıkıyor da.
Peki samimice, samimice söylerim Ramazan abicim.
<laughs> Başkanım kira çıkıyor da.
Can, canım abim bir dakika. Bir, bir günde günde on tıraş yapıyor musunuz, yapmıyor musunuz?
Vallahi yapmıyoruz. Yapıyor desek yalan olur. Gün oluyor yapıyoruz ama gün oluyor yapmıyoruz.
Ortalama günde
Ortalama düşünürsek beş altı tıraşa düşürüyoruz.
altı tıraş, yani iki günde kira çıkıyor.
İki günde kira çıkıyor da <laughs> çocuğun bezi ne olacak? Başkanım elektriği bir buçuk iki milyar geliyor başkanım.
Oo, çok kötü, evet.
Ya ile ki tıraş yani tıra, ya ben bu tıraşı elli liraya yapıyorsam bana kalan ya beş liraya on lira kalıyor.
iki üç günde elektriğe çalışıyorsunuz. Hmm.
Aldığım parayla eve yetişemiyorum.
Evet sevgili takipçilerim, duydunuz. Yani iş aslında oluyor. İyi kötü insanlar geçiniyor fakat elektriktir, doğalgazdır, dışarıdaki malzemelerdir, kiradır, bunlar esnafın belini biraz büküyor. O yüzden zorlanıyorlar.
Pahalılık var, pahalılık.
Yoksa Allah'a şükür hayat devam ediyor. Fakat hayat pahalılığı, pahalılığı etkiliyor. Peki teşekkür ediyoruz Ramazan abicim.
Biz teşekkür ediyoruz başkanım.
Yurt dışında varsa kimse selam söyleyebiliyorsunuz.
Sağ olun. Selam söylüyoruz herkese.
Var mı belirli bir isim var mı yurt dışında?
Vallahi çoktur başkanım. Kime söyleyeyim? Şu an aklıma gelen kimse yok.
Mesela ak-, akraba, akraba mesela.
Akrabam, amca çocuklarım var.
Kim?
Veysel Demirel, Orhan Demirel.
Peki biz buradan Veysel, Murat, e, hepsine selam söylüyoruz Avrupa'ya.
Selam söylüyorum onlar. Murat da var, hemen Murat.
Murat da var. Allah'a emanet olun.
Selam söylüyorum.
Bir dahaki esnafta görüşmek üzere.